Evet arkadaşlar, ben Selçuk Özkan. Ee, gördüğünüz üzere Artvin'in dağları. Şöyle e, daha güzel bir manzarası var. E, sis duman çöküyor. Burası dediğimiz takkeler. Hani tamamen düz olan. E, artık ağaç bitmediği, yani ağaçların artık son son küçük küçük kaldığı yerler. Burada ağaç bitmiyor arkadaşlar. Fakat arkadaşlar ciddi kuraklık sebebiyle neredeyse hiç ot yok dereceye gel, denecek kadar dereceye geldi. Buralara normalde ayağımızı kapatacak derecede otlar olurdu. Şöyle daha önce hiç Artvin'in dağlarını görmemiş olanlar şöyle gösterebilirim. Şöyle muazzam bir arazi. Gerçekten çok güzel bölgeler. Fakat biz hayvanlarımızı buralara çıkartmıyoruz. Niye çıkartmıyoruz? Ee, ulaşım sorunu ciddi bir sıkıntı. Hep bir de bu sene kurak. Ee, ahırda bakmak, çoban parası. Yani bunlar sıkıntılı şeyler arkadaşlar. Bundan kaynaklı yapmıyoruz. Kuraklık ciddi şekilde etkiledi. Artvin etkilemedi diyordum ama yani yaza doğru artık etkilediğini göstermeye başladı. Fakat çayırlarda o kadar yok. Çayırların yani biraz daha sıkıntıya bindi. Eğer gezip görmek istiyorsanız gerçekten Artvin'in dağları muazzam bir görselliğe sahip. Şu an e, keşke hava biraz açık olsaydı da e, şuradaki manzarayı gösterebilseydim. Hani rakımı en yüksek yerlerden biri. Şu tepelerden birine çıksam e, daha net bir şekilde gösterebilirim. E, hava da zaten oldukça kapalı. Yani arkadaşlar kuraklık tüm Türkiye'yi etkiledi. E, bu ciddi bir sıkıntı bizim için. Özellikle hayvancılar için ciddi bir sıkıntı oluşturacaktır. Şöyle arkadaşlar manzarayı da göstereyim. Şu an ağaçların sınırındayım. Şöyle yola doğru çıkayım biraz daha. Bakın arkadaşlar mesela hayvan gübrelemiş. Bakın nasıl kurumuş. Şöyle şurada. Bakın nasıl kurumuş. Hani normalde buranın bu kadar kurumaması gerekiyordu. Hava burada kırk derecelere kadar ulaştı ki Artvin için bu rekor sıcaklıklar, hani otuz altı derecenin otuz beş derecenin üstüne çok nadir çıkardı Artvin'de. Fakat kırk dereceyi artık stabil görür hale geldik. Umarım telefonun kamerası şuradaki dağları güzel görmesine sebebiyet veriyordur. Şuradan gelen pusu görüyor musunuz arkadaşlar? Dumanın hareketini falan. Yani arkadaşlar resmen en tepenin tepesinde şurada da bir gölümüz var. Ee, gölde hayvanlara su içirmek için suluklarımız falan var. Fakat o gölde kurumak üzere, artık yosun tutmuş. Orası eskiden daha büyük bir göldü. Yani şimdi gitgide daha da küçülmeye başlamış. Hemen o gölü de göstereyim sizlere.
Arkadaşlar Artvin çok aşırı ormanlık olduğu için orman sektöründe kendini geliştirmiş. Fakat fabrikalar yok. Hani Artvin'de buna özel fabrikalar yapılmamış, açılmamış. Eskiden arkadaşlar şu gördüğünüz e, bak şöyle dağ çayları var. Küçük küçük görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar şunlar dağ çayı ya da sizin tabirinizle ada çayı. Bunlar burada aşırı derecede oluyordu arkadaşlar. Yani hayvan için hem bir protein, enerji deposu haline geliyordu. Hayvanlar buraya çıktığı zaman hem sütleri artıyordu, hem yağları artıyordu, hem de böyle ahırda beslediğiniz gibi değil arkadaşlar. Burada otlayan hayvanın hem eti hem sütü biraz daha farklı oluyor. Şöyle göle doğru gelelim. Bakın arkadaşlar, bu gölün normalde üstü tamamen açık. Normalde üstü tamamen açık. Fakat e, şu anda üstü tamamen yosun tutmuş derecede. Zaten görüyorsunuz ne kadar küçüldüğünü arkadaşlar. Şu kenarlardan ne kadar küçüldüğü belli oluyor. Aa, şurası da çok güzel arkadaşlar. Şuraları göstermek istiyorum. Ya, bu video hayvancılıktan ziyade biraz daha sizlere manzara göstermek, çevreyi göstermek adına. Şurada gördüğünüz inekler otluyor. Yani buralar takke şeklinde arkadaşlar. Ee, daha çok yani her şey otluyor arkadaşlar burada. Bu sene bizim daha ne kadar hayvan çıktı diye sorarsanız e, otuz tane hayvan çıktı. otuz ciddi miktarda az bir rakam. Eskiden yüzün üstünde hayvanımız oluyordu buralarda. Fakat işte gitgide hayvancılık bitiyor arkadaşlar. Gerçekten bitiyor. Hani yok denecek kadar az hale geldi ve köyde en fazla demeyeyim, civar köylerde dahi en fazla hayvan e, bizde var şu anda. Ah, hay maşallah. Şöyle arkadaşlar, şu manzaraya bakın ya. Muazzam. Çok fazla rüzgar esiyor. Sesim gelmiyor olabilir. Sadece manzarayı göstermek istiyorum size. Bakın arkadaşlar, normalde şuralarda biçilecek ot aslında olması gerekiyor. Çok fazla rüzgar oluyor. Bakın arkadaşlar, şu manzaraya bakın ya. Gerçekten muazzam ötesi. Oralarda hava açıkken burada hava kapalı. Bu yağmurun yağacağını ve bereketli araziler olduğunun göstergesi. Fakat doğaya bakın nasıl pisletiyorlar. Gidince şunları kaldıracağım, oradaki pislikleri kaldıracağım. Yani arkadaşlar Demek istediğim, gerçekten hayvancılığa elverişli olmayan bölgede, Artvin gibi e, tüm e, ulaşımlara uzak olan bir bölgede böyle yerler gerçekten çok kıymetliydi. Fakat e, bu kadar otun olmaması da bu arazinin kuraklığını ve daha kötüye gideceğini gösteriyor. Bakın arkadaşlar, her cins ağacı bulabilirsiniz veya şu manzarayı gördüğünüzde milyonlarca, trilyonlarca ağaç görebilirsiniz. Fakat bu sene onlar da işe yaramadı. Hani yağmuru onlar da tetiklemedi. Ben tetikler diye düşünüyordum. Ama olmadı. Nasip kısmet arkadaşlar. Gerçekten nasip kısmet diyebilirim. Ee, şöyle göstermek istiyorum. Yani şu gördüğünüz alan, hem buradan ilerisi, gerisi, hani sanki bir Konya Ovası'ymış gibi veya farklı şehirlerdeki ovalarmış gibi alanlar. Ama işte şansımıza küsüyoruz ki bu sene bu hale geldi. Neyse arkadaşlar, e, söylemek istediğim şeyler bunlar. Hayvancılık gitgide bitiyor. Gerçekten bitiyor. Şuradaki bulut yapısına bakın arkadaşlar. Yani gerçekten rakımın yüksekliği ve rüzgarın şiddeti ciddi miktarda. E, Artvin bile e, bu şartlardan etkilenir hale geldi. Gerçekten işimiz çok zor. Allah bu seneyi e, tüm hayvancılara, tüm çiftçilere çıkmasını nasip eylesin. Bu videoyu izlediğiniz için arkadaşlar teşekkür ederim. Ben birazdan kapatmak zorunda kalacağım muhtemelen çünkü çok fazla rüzgar esiyor ve e, aşırı derecede e, bulut geliyor. Muhtemel olarak sis çökecek. Ve sis çöktüğü zaman da burada kurt, ayı hemen baş gösteriyor. Ben buradayım diyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, lütfen yorum yapalım, beğenelim, abone olalım. Çünkü sizin yaptığınız her beğeni, her abone benim videolarımın daha fazla gösteril gözükmesine sebebiyet veriyor. Ve daha fazla gözüktüğü zaman da da e, erişimim artıyor. Hani e, sonuç olarak bir seneye yakın bir emek verdim ve ekipmanlarımı artık geliştirmek istiyorum. Bunun için e, bana destek olmanız dileğiyle hepinize şimdiden teşekkür ederim.